Denizaltı krallığında, mavi suların derinliklerinde, bir köpekbalığı ve bir yengeç arasında eğlenceli bir dostluk başlamıştı. Köpekbalığı Hups, renkli suların hızlı ve gösterişli sakinlerinden biriydi. Yengeç Yoyo ise denizaltının kumlu zeminlerinde dans eden neşeli bir karakterdi. Bir gün, denizaltı karnavalı için hazırlıklar başlamıştı. Hups, en havalı şovu yapmak istiyordu, ancak ne tür bir performans sergileyeceğini bilemiyordu. Tam bu sırada Yoyo ona yaklaştı ve "Neden birlikte bir performans yapmıyoruz?" dedi. Hups, bu fikri çok sevdi ve ikili hemen çalışmalara başladı. Hups, su altında akrobatik hareketlerle dans ederken, Yoyo ise kum zeminde ustalıkla figürler çiziyordu. Denizaltı halkı bu muazzam gösteriyi izleyerek büyülenmişti. Ancak gösteri sırasında beklenmedik bir misafir ortaya çıktı: deniz anası Diva. Diva, denizaltının en çekici ve iddialı canlılarından biriydi ve kendisini herkesin önünde göstermekten hoşlanıyordu. Diva, Hups ve Yoyo'nun performansını gördükten sonra onları kıskançlıkla izlemeye başladı. Ancak kıskançlığın yerine dostluk kazansın isteyen Hups ve Yoyo, Diva'ya katılmasını teklif ettiler. Üçlü, birlikte muhteşem bir gösteri sergiledi. Hups'un hızlı hareketleri, Yoyo'nun kum dansları ve Diva'nın zarif hareketleri, denizaltı karnavalını unutulmaz kıldı. Herkes birlikte dans ederken, denizaltı krallığı daha da renklendi. Sonunda, Hups, Yoyo ve Diva, denizaltı karnavalının yıldızları olarak hatırlanmaya devam ettiler. Dostlukları, denizaltı dünyasında bir efsane haline geldi ve herkesin yüzünde gülümsemelere neden oldu.